Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu defa önceden kullandığım fırın ordusunu tekrar deneyeceğiz abi. 10 tane fırın, alev topu, kral, kraliçe, koruyucu ve şampiyon olarak Minyon Prens almıyoruz tabi. İki depremi de yine alev topuna değerlendireceğiz o şekilde. Ve kuşatma olarak da uçan kışla tercih edeceğiz. Duruma göre belki birlik atıcı diyorum, alev atıcı kullanılabilir. Evet, bir iki defa denedim mücadelede. Fena sonuçlar vermiyor da bakalım. Bakalım neler olacak. İlk saldırımıza geçtik vallahi. Tamam. Aslında alev topluk bir düzen geldi. <laughs> Dekorasyonları da silindi. O tertemiz görünüyor köy var ya. Cillop. <laughs> Bu nereye kadar görüyor? Şeyin önüne kadar görüyormuş. Böyle bir alt tarafta atamayız maalesef. X yayları var abi. Yani evet. Uçan kışla en mantıklısı. Tamam, şöyle bir tane balon bırakarak başlayalım. Tesla çıktı. Problem olmaz diye umut ediyorum. Değil mi? Koruyucunun keyfi yerinde şimdilik. Tamam, birazcık temizlik yapmasına müsaade edelim. Allah! O roket balonlar. Hadi. Kötü oldu birazcık ya. Tam köşeye atsam görüyor lan. Oğlum nasıl görüyorsun lan? İndirir mi acaba? İndirir herhalde. İndirdi, tamam. Lan diğer havan da <laughs> görüyor. Nasıl görüyor oğlum? O kadar menzili var mı onların ya? Bak orada ziyan ettik aslında havanları. Kötü oldu da. Bakalım toplar mıyız? Bak, seken topun önüne bıraktım diğerinde. Lan şaka yapıyorsun. Hepsi eridi gitti bak fırınların. Adam akıllı değer bile alamadım yani. Ah, tamam. Sakinim. Sıkıntı yok. Sakinim. Onu düşürün artık. Şöyle ben de bir görünmezlik attım. Tamam. Oradan yürümeye devam et. Devam et. Bir tane de, hatta iki tane daha fırın bıraktım. Çünkü diğerinde etkisi geçti. Ama iki fırınla daha birazcık daha böyle rahat rahat yürür diye umut ediyorum. Lan ölecek mi acaba diye korkuyorum. O yüzden bekliyorum da aslında beklememem lazım. Şöyle buz golemi şu şekil. Yine şuradan bir tanecik şey. Kelle avcısı atalım mı? Minyon Prens var. Atılabilir. Şöyle salladım hadi. Koruyucunun aslında keyfi yerinde şimdilik. Ona da çok müdahale etmiyorum. Gel tuzaklar. Allah! Lan lan ölme. Ölme aman diyeyim. Aman diyeyim ölme. Lan ne kadar hasar yedi bir anda. Kral Kraliçeyi de kaybettik onu. Okta da koruyucu gitti. Abi <laughs> bir gözümü kaçırdım yani. Direkt patladı ya. Direkt patladı ya. Buradan başlatalım. Şöyle tilki harikasın. Birazcık şampiyon yürüyüşüne döndüreceğiz olayı. Hani buradan toplanabilir bak. O kadar kötü durumda değiliz aslında.
Birazdan yeteneğine basacağım. Abi bastık mecbur çünkü hasar yiyor. Böyle bir tane daha görünmezlik. Ölmesin. Ölürse bir anlamı kalmayacak yoksa. Harika. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Tamam 3. Oh be. Var ya hem koruyucu gitti hem kral kraliçe patates oldu. Ama alev topu değeri güzeldi. Bak o kurtardı bizi aslında. Yani hiçbir şey olmasa bile oradaki değer kurtardı ya. Öyle söyleyeyim. 3 tane büyü arttırdık. Oh lan. Hala çalışıyor ve mutlu etti. Aslında uygun bir düzen geldi. O yüzden çalıştı da. Bakalım böyle sıkıntılı düzenlerde neler yapacağız abi. Evet, ilk saldırıdan güzel sonuç aldık. Hemen şöyle ikinci saldırıya geçelim. Bakalım. Dani Vira. Aslında ateş atar ya da çoklu cehennem üzeri atılabilir. Gibi. Devamında ne yapacağız ki? Devamında buluruz bir şeyler. Ya şurada Tesla Farm varmış gibi hissettim. Yokmuş. Bir tane sadece mayın çıktı. Bu da problem değil. Yer mi bunlar Anadolu çocuğu? Yemez. Şimdi şurada koruyucuyu takip edelim abi. Elimizde buz büyüsü yok. O yüzden hani patlamaması lazım. Şöyle 4 tane attım fırın. Garanti olsun diye. Çünkü rakip kraliçe de var. Bayağı ağır savunmalar da var. Egal etmemiz lazım bir şekilde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al işte. Niye vuruyorsun koruyucuya kardeşim? He? Sana bir zararım var onun. O sırada kraliçeyi kestik ama olsun. Hadi onu düşür. Ondan sonra ben de görünmezlik atarak şeyi yetiştireyim. Lan. Lan. Gitme. Gitme. Gitmedi. Oğlum XY ne kadar fazla hasar veriyor ya. Şaka mı bu? Böyle patlattım. Atayım mı görünmezlik? Gerek var mı? Var. At. Aşağıya döndü. Çok iyi. Yani oradan belediyeye gidersin diye umut ediyorum ya. Umarım gidersin hani. Ve ölmeden çıkarsın. Ölürsen de yapacak bir şey yok. Biraz üzülür geçeriz yani. Ne yapalım. Belediye çok hasar veriyor ama onu etkisiz hale getirelim bir şekil. Şöyle uçan kışla, kral, buz golemi, kraliçe. Görünmezlik atayım mı? Belediye düşüyor gibi. Müdahale etmedim o yüzden. Kelle avcısı. Allah savaştan çıkma lan dur. <laughs> Lan koruyucuya vurmasın diye çabalıyorum burada. Koruyucuya vurdu yine. Tamam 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 tamam. Kurtardık bir şekil. Şampiyonu aslında dahil edebiliriz. Kraliçe nasıl? Kraliçenin yeteneğine abi şöyle bastım. Çünkü oraya vakit harcamayayım fazla. Şöyle yapalım. Koruyucu ölme. Ölme oğlum. Harikasın.
Dördünü de buraya salladım. Şu köşeden de biraz yüzü toplayalım. Yani olabilir gibi. Koruyucunun çünkü keyfi yerinde, ölmeyecek. Şampiyon da tilkiyle beraber biraz daha hayatta kalırsa neden olmasın değil mi? Ama tilki gidici. Gitti. Gitti bile hocam. Şöyle yapalım. Şuradan birazcık daha yüzü almaya çalışacağım ya. Koruyucu ölmemiş aslında ama yok. Alev topuna çok uygun bir köy değildi. Kahramanlardan da yeteri kadar bence verim alamadık. Ama ona rağmen 92'lere 93'lere kadar çıkardık yüzdeyi ve çıkarmaya devam ediyoruz. Hatta bir şey diyeyim mi? Yani süreye gitti bile denebilir. Çünkü rakip şampiyon da ölecek birazdan. XA'yı vuruyor. Çoklu okçu vuruyor koruyucuya. Öldürürler mi lan onu? İkisi. Öldürmeyin lan. Lan 98, 99'da kaldım lan. 99'da kaldım. Abi ben birkaç gündür ne yaşıyorum 99 99 yeter ama ya. Yetmez mi ya? Bence yeter. Ey Allah'ım. Neyse yeni saldırıya geçtik. Moral bozmayalım. Rakip kanca var. Kanca var. O zaman kralı çektirmeye çalışabiliriz aslında. Değil mi? Bu nereye kadar görüyor peki? Bayağı da görüyormuş vallahi, sıkıntı. Abi çok sıkıntılı bir düzen ya. Bir de tekli cehennemleri var. Bize bayağı bir problem. 4 tane fırın bıraktım. Ardından şifacıları da bıraktım. Şu köşeye bir tane, şu köşeye bir tane. Buraya da bir tane bıraktım. Tesla çıkan var mı? Yok. Keyifleri yerinde. Güzel. Şurada görünmezlik için görünmezlik atmaya hazırım. Tekli cehennem için. Aslında şöyle roket balon sızdırsam. Değil mi? Bir şekilde görünmezlik harcamadan vallahi kurtardık onu. İyi oldu, güzel oldu. Şuna bir tane atayım mı? Atmayacağım. Rakip kraliçeyi de kestik zaten. Oo, tertemiz kestik hem de. Harika, harika. Görünmezlik atabiliriz. Bayağı bir hasar yiyor. Ama yok, müdahale etmeyelim. Müdahale etmeyelim şimdilik. Şöyle bir tane daha attım. Daha şöyle bir tane daha attım. Keyfi yerinde ya. Aynen, ellemeyeceğim. Ya da elle elim, ölme. Ölme aman diyeyim, ölme. Ölme. Nasıl hayatta kaldı? Bir şekilde hayatta kaldı vallahi. Tamam, şikayetim yok. Ateş atar da vuruyor. Allah! Ölüyordu. Kes o ateş atarı, kes artık. Kesmen lazım. Şöyle bir tane kırıcı, şöyle bir tane. Da aynı yere mi gittiniz kırıcılar? İç duvarı kır.
Aslında güzel duvarı kırdı. Tam döndüler. Çok iyi. Abi <laughs> vallahi bilemiyorum ki ya. Orada çok fazla görünmezlik harcamak durumunda kaldım. Sırf kanca vuruş yapmasın diye. Birazdan da yetenek, hatta direkt basayım yeteneğini. Bence daha iyi bir yer bulamazdım. Şöyle bir de kraliçeye basalım. Şampiyon oynayalım yukarıdan. Ondan sonra şöyle bir, şöyle bir yaptım. Sırf tilkiyi birazcık daha hayatta tutabilmek adına. Yeterli olur mu ya? Bilemedim ki. Bir tane daha görünmezlik var. Ama yok, yetmeyecek abi. Lan nasıl yettireceğim daha? Nasıl yettireceğim? Yetmiyor ki. Şöyle yapalım. Şöyle bir de kasırga çıkıyor ya. Her şey tamammış gibi bir de kasırga çıkıyor ya abi. O beni bitiriyor işte. <laughs> Vallahi bitiriyor. Aha. Yine uygun düzen değildi. Kancalı mancalı sıkıntılı saçma sapan bir düzendi ya. Saçma sapan bir düzendi. Geri çağırma olsa mesela orduda orada kancayı indirmek zorunda kalmaz. Daha güzel değer alırdık ama mecbur kancaya attım. Çünkü koruyucuyu çekecekti yani. Neyse 85. Hem daha fazla yüzde alamazlar bence. O fırınları beklemeyelim. Bitirdim. Ah lan, ah lan. Devam. Yüzde başladık, 99 oldu. Bir de 85 oldu. Aa, aynı düzen geldi lan. Değil mi? Aynısı geldi. Sadece 90 derece falan döndürülmüş hali. Bu nereye kadar görüyor? Tamam. Bir tane balon bırakalım. Allah. Oğlum balona tıklamadım mı ya? Bu yüzden tablette oynamam gerekiyor ya. Tıklanmıyor yani, tıklanmıyor. Hadi bakalım. Nereye kadar temizlik yaptırılmış? Çoklu, çok seken top. Seken topa kadar belki bekleyebiliriz yani. Hı hı. Bekleriz ya, ne olacak? Dur, dur, okçu çıkıyor kaleden. Hayır. Hayır. Lan fırına vuruyorlar bir de. Zalım. Hadi kes artık onu koruyucu, kes be. 3 gün oldu be kardeşim be. Vurdu, tamam. Şöyle attım bir, şöyle attım, şöyle attım. Hop, temiz. Temiz. Koruyucuyu da takip etmek lazım ama şöyle iki fırın arkasına 3 tane fırın bıraktım koruyucunun. Hatta sonuncuyu da şuradan atalım, yandan destek olsun abi.
Kralın yeteneğine şöyle basalım. Hızlıca temizleyelim o kısmı. Kraliçenin de yetenek patlayacak birazdan. Bakıyorum ona da. Kral biraz daha tanklıyor. Acele etmeyeceğim. Tamam, belediye de şu an hasar vermediği için aslında acele etmemize gerek yok. Şöyle iki hatta 3 tane salladım. Onun düşmesi lazım. 3 tanesi düşürüyor mu? Düşürmesi lazım. Hadi. Düşüyor. Tamam, düştü. Güzel. Lan TNT'ye bak. Hayır. Hayır dur, çıkma. Kraliçe de patladı. Tamam, sıkıntı yok ya. Aldık galiba. Değil mi? Almış olmamız lazım. Koruyucu şu an yapıştı belediyeye. Ufak ufak oradan çıtır hasar çıkartıyor. Belediyeyi alır. Tilki harikasın oğlum. Geldi ya. Geldi geldi. Geldi. Şöyle attım. Tam da görünmezlik geçerken. Hala şampiyonun özelliği var. Ona da basacağım birazdan. Şöyle bastım. Vur. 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 Vur yer gök inlesin be. Aslan parçası be. İşte bu. Şöyle arkadan da temizlikleri salladım. Şunu atalım. Şöyle şunu atalım. Tamam. Hatta son görünmez. Neyse kalsın, kalsın elimizde. Kaldı. Kaldı abi. Atacak yer kalmadı. Oh. 4'te 2. Bir tane 99 ile devam ediyoruz yani. 4'te 3 sayılır ya. Fena değil bak. Fena değil. 4'te 3 diyelim. Devam. Al işte. Yine saçma sapan bir düzen geldi. Lan nerede atacağım ki alev topunu mesela? Nerede atacağım? Ateş atar mı? Sanki en mantıklısı ateş atar gibi ya. Soldan gireceğiz. Ateş atarın üzerine atacağız. Klan kalesine sanırım dokunuyor değil mi? 3, 4 birim var, dokunuyor olması lazım. Tamam, oradan girelim o halde. Tuzak yok. Şöyle. Şöyle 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 4 tane bıraktım. Bilerek temizliği hızlandırmak adına. Şurada çıkar mı Tesla? Yok. Tesla şey bırakalım, fırın. Şuraya da fırın bıraktım. Tesla çıkmadı. Tamam. Alt tarafı bırakmayalım. Güzel. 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 Hadi bakayım. Koruyucuyu paso desteklemek lazım fırınlarla. O zaman rahat yürüyor vallahi. Şöyle attım bir tane daha derken. Oğlum ne kadar hasar yedim bak. Wow, patlıyordu. Oo, patlıyordu. Şöyle barbar attım dümenden. Kraliçe oyalasın diye de gerek kalmadı. Tamam. Şimdi şeye kadar bekleyeceğiz dediğim gibi. Ateş atıcıya kadar bekleyeceğiz. Saldırı yaparken konuşması ne kadar zor oluyor ya. Hadi. Hadi. Hava savunmasına dönerse bekleyeceğim. Dönmezse tam döndü. Şöyle dur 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 dur. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Çok mu görünmezlik harcadım diye bakıyorum ama. Hayır. Bir an öldü sandım. Öldü sandım.
Yukarı mı gideceksin lan? O kadar temizlik yaptın gitmedi, tamam. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Ben de yukarıdan başlayacağım. Nereden başlayalım? Yukarıdan atalım ya. Çok da bir seçeneğimiz yok zaten. Şöyle buz golemini atmayı unuttuk. Şöyle sallayalım. Fırın, ardından bir kırıcı daha. Gözüm aşağıda. Aşağıda olması lazım. Yoksa patlarız. Patlarız. Dön artık belediyeye de ben de hani burada birazcık rahatlayayım be. Bir dön be belediyeye be. Tam döndü. Şöyle iki tane attım. Allah. Lan şey atacak. Neyse tamam. Kralın yeteneği geldi. Aşağıya kadar geldi oğlum. Ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Kelle avcısı atalım şöyle bir. Kraliçenin yetenek. Şampiyonu da şuradan bir sahaya sürdüm. Hadi artık al şu belediyeyi be koruyucu be. 3 gün oldu ya. Hadi birazcık hızlan orada bak, strese giriyorum. Vallahi strese giriyorum ya. Başka bir sebebi olduğundan değil yani. Al onu da ben bir rahatlayacağım. Tilkiyi de kaybetmişiz bak, o da işin kötü tarafı. Şöyle koruyucu şampiyon yürüyüşüne döndürdüm. Şampiyon yürüyüşüne döndürdük abi. Tamam, belediye binası düştü. Şu anda rahatlamamız lazım aslında. Şu anda daha hani birazcık daha rahatlamamız lazım saldırı açısından. Şöyle attım. Hadi geldi geldi. Naz yapma da bana 3 yıldız ver abicim. Haydi. İskelet miskelet çıkıyor. Şöyle zehir atalım yine. Elimizde kalmasın. Aldık be. Hocam 5'te 3, 5'te 4 diyelim. Aramızda anlaşalım. 5'te 4. <laughs> Hani 3 tane 3 yıldız var ama 99'da 3 sayalım hadi. Hakkımızdı yani. Güzel. 5 saldırı bitti bile. Böyle 6. saldırıya geçtim. Ver güzel bir düzen. Hemen hemen. Hemen hemen güzel bir düzen. Çok iyi değil ama çok kötü de değil. Tekli cehennemin oradan başlasam olur mu ki? Olmaz herhalde ya. Sağa kayar. Sağa kaymasını isterim de sola atacağım alev topunu. O, sola atamayabiliriz. Sırf o sebepten yani. Mecbur şöyle sağdan başlatacağım. Var mı Tesla Farm? Yok. Tuzak da yok. Şöyle 1, 2, 3, 4 fırın, ardından da hocam koruyucuyu saldık. Şuradaki test XS üzerinde açmayı planlıyorum. Umarım iş yapar. Umarım iş yapar. Aa, ben güzel bir şey gördüm orada. Şöyle yapsak. Şöyle yapıp şöyle yapsak. Hocam orayı kurtarabiliriz ya bence. Hı, koruyucunun da keyfi yerinde. Şöyle bir tane daha destek attım. Durdurayım mı artık yoksa azıcık daha temizlesin mi? Azıcık daha temizleyebilir ya. Ama iskeletler çıkıyor. Gerçi fırınların bir tanesi atlaması yetiyor.
Hop güzel. Böyle iki hatta 3 tane attım fırın. Yani orada koruyucunun kesinlikle ölmemesi lazım. Kesinlikle. Her şey olacak, o koruyucu ölmeyecek ama. O koruyucunun hayatta kalması lazım bir şekilde. Hayır. Oğlum fırınlarımı kestiler lan, valkürlere bak. Tüh zalimler sizi. Zalımlar sizi. Oğlum ölmüyorlar bir de. Niye ölmüyorsunuz? Lan saldırıya başlamayı unuttum. <gasps> Lan saldırıya başlamayı unuttum ya. Eyvah. Lan saldırıya başlamayı unuttum ben. Hayır. Yetiştim. Direkt kelle avcısısın. Abi şunu atacağız mecbur. Zal yeteneği kötü patlayacak. Lan tekte mekte kalacağız şimdi lan. Oğlum ben şu, kahramanları attım sandım ha. Vallahi bak. Şuna basayım da bir patlasın orada. Rahatlasın. Koruyucu gitti mi? Yok gitmemiş, ölmemiş. Abi belediye mi oynayalım ya? Belediye oynayacağız mecbur, yoksa sıkıntıya gireceğiz. Bir boşta birimler var. Onları alalım şu şekil. Başka var mı boşta? Yok. Ama yine de şöyle salladım ben. Lan ben var ya belediyeyi aldık kahramanları attım sanıyorum ya. Niye öyle sandığımı da bilmiyorum derken koruyucuyu konuşurken kaybettik abi ya. Çok ağzımızı açıyoruz ya. Saldırıya odaklanamıyoruz. Ama hiçbir şey de kalmadı aslında köyde şöyle bakınca. Değil mi? Hiçbir şey kalmadı ama her şey de duruyor gibi. Karışık. 92. Ah be. Bir tık daha erken başlasak olabilirdi aslında. Burada şampiyonu da güzel yürütebilirdik. Sağlık olsun diyelim. Şöyle hemen yeni saldırıya geçtim. 7. saldırıdayız artık. 6'da 4 mü? 6'da 4 gidiyoruz. İyi. İyi, iyi, güzel. <laughs> Öfke diyeceğim de öfkede de 2 tane seken top alacağız. 2 cehennem. Tamam, güzel değer varmış aslında ya. Sonuçta kahramanlar karadan gidiyor. Bak yine koruyucu erken bıraktım. Normalde öyle yapmamak lazım. 4 tane fırın. Şuradan bir tane fırın. X yerleri var köşede. O zaman uçan kışla olacağım. Uçan kışla elimizde kalsın. Hadi bakalım. Nereye kadar yürütürüz? Büyücü kulelerin ikisini de alırsa olur. İşimize gelir. Alma olmadı. Altın deposu altın deposu onlardan sonra da atabiliriz yani. Seken top vuracak olursa sıkıntı yaşamayalım diye. Haydi. Böyle atalım bir tane, onu indiririz galiba, değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle ve şöyle. Hop.
Atmama gerek yok. Neden attım? Çok dikkat etmedim çünkü o yüzden attım. Koruyucu hasar yiyor sandım yani. Canı az geldi gözüme. O sebepten. Başka da bir sebebi yok. Tamam. Mecbur monolitin o taraflardan gireceğiz değil mi? Yani başka bir seçenek kalmadı çünkü. Şöyle Allah. En uzaktan bir uçan kışla bırakayım. Lan kelle avcısı şöyle. Çok kritik var ya. İyi, iyi refleks verdik. Allah bayağı bir geç refleks verdim. Hatta refleks bile denmez ona da. <laughs> Refleks çünkü anlık olan bir şey. Ben böyle yani normal bir tepki verdim diyeyim hadi. Refleks de denmez dediğim gibi ona. Normal bir tepki verdik yani. Krala bastım. Koruyucu hayattasın. Arkasına bir tane fırın. Şurada zehir. Şuna da basalım. Ölme, ölme, ölme. Din. Harikasın, ölmedin. Bayağı bir yine sıkıntılardayız. 3 görünmezlik kaldı elimde. Onları da aslında şampiyona değerlendirmek istiyorum da. Yer mi? Ah, tekliğe gitmedi ya. Tekliğe gidivermedi. Tekliğe gidiverseydi güzel olacaktı. Şöyle bıraktım. Ben buraya zehir atmadım mı az önce ya? Zehir attığımı sanıyorum. Atmamışız demek ki. Tamam. Şöyle yapalım. Yeteneğine basacağım çünkü şey kalmadı. Tilki öldü. Aynen. Tilki öldü ama 3 geldi be. Aynen, önce X yayını kesiyor. Harikasın. Çok yönlü kulenin menzilinde değil zaten. Tamam, 3 aldık. Aslında uygun bir düzenden onu da söylemiş olayım. Ama ben de güzel saldırdım bana kalırsa. Bu şekilde 3 yıldız aldık. Oh be. Lan ne kadar stresli ya. Ne kadar stresli. Ben bu stresi kaldıramam hocam. <laughs> Ben ejder spamlar geçerim ya. Bu ne? Terledim ya. Saldırı yaparken terledim ha. Geç artık. Bitirdik mi? Abi son bir saldırı daha var. Yeter artık. Bit. Ne olur bit. <laughs> 7'de 5 falan olması lazım. Aha. Yani yine güzel bir düzen. <clears throat> Konuşamadım. Güzel bir düzen verdi. Ah, şu kenarda X yaylar olmayacak da oraya ben bir şey yapacağım var ya. Üf. Sanırım burası şey ya. Şu seken topun üzeri ya. Oraya atılmalık yani. Ben balon bırakalım. Koruyucu arkasından hızlıca şifacılar. Şöyle 4 tane fırın. Keyifler gıcır. Keyifler gıcır. Şimdi nereye kadar temizlik yaptıralım? Büyücü kuleleri düşsün. Soldaki havanı da alalım bir şekilde. Gerekirse roket balon atarız yani. Hatta şunu atalım yani. Bu bayağı bir kenarda kalmış. Alev topu falan oraya kayar. Şimdi canımız sıkılır. Gerek yok.
Devam et. Devam et. Güzel. O X şeyini bekleyeyim. Hadi bekleyeyim ya. Onu da bekleyeyim. Bayağı bir bekledik ama. Ondan sonra nereye girerim? Bakalım. Duruma göre karar vereceğiz. Aha monolite gidiyor. Şöyle yap, şöyle yap. Direkt seken topa gidecek zaten o. Ortayı patlattım. Klan kalesinde düşürdük. Çok temiz oldu be. Monolit'in canı az kaldığı için buradan şeyi gönderdim. Şöyle fırın desteği atalım. Orada rakip kraliçe de varmış. Etkisiz hale getirelim. Uçan kışla hemen bir koridor kessin. Saldırıya başlayacağım. Şöyle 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 yapalım. Şöyle bir tane fırın. Yine koruyucu destek için şöyle fırın. Bu yandan bir tane fırın. Şöyle. Tamam. Bence güzel. Setup güzel abi. Setup Erener. <laughs> Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Bir anda <laughs> söyleyesim geldi. Tutamadım kendimi. Abi kraliçe nereye gidiyorsun be? Gözünü sevdiğim ya. İki gözümüzün çiçeği nazlı kraliçemiz. Nereye gidiyorsun be? Aha. Lan kraliçeye mi bastım yanlışlıkla yoksa? Kraliçeye basmak istemiyordum. Muhtemelen yanlışlıkla bastım. Ya da ben mi bastım bilmiyorum. Kendisi patlamış da olabilir. Otomatik patlamış yani olabilir. Şuradan bir şampiyon hamlesi. Ardından fırın. Benim şurada koruyucuyu hayatta tutabilmem lazım şu noktada. Hatta zehri de sallayalım. Lan koruyucu hayatta tutalım dedik. Koruyucu öldü oğlum. Lan nasıl? Kaşla göz arasında ne öldürdü onu acaba ya? Lan belediye vurma artık şifacılara ya. Vurma ya. Vurma artık be. Zalim. Zalımın oğlu. Vurma. Yok abi alamadık ya. Ulan koruyucu hayata tutsam almıştım var ya. Gerçekten almıştım ha. O da bizim hatamız. Maalesef ki bizim hatamız. Lan aldık mı acaba bakayım. Avur hasarına düştü belediye. Lan hadi. Çok az bir şey kaldı. <laughs> Lan nasıl oldu bu <laughs> bilmiyorum ama bir şekilde yine 3 yılda ulaştırdık savaşı. Aa, lan nasıl oldu? Bayağı da üçlük attık ha. Kaç tane attık bakayım? 5 tane falan attık yani. 5 tane falan üçlük attık. Daha ne olsun abi? Şuradan mı açıyorduk onu? Şu muydu? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane attık. Bir tane 99, bir tane 92, bir tane 85. Bak yüzdeler çok iyi. Abi bu orduyu bak. Alev topunu seven bunu kullansın. O kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum. Alev topunu seven bu orduyu kullansın. Bu ordunun 2-3 versiyonu var. Bir tanesi geri çağırmalı versiyonu. Bir tanesi bu benim yaptığım versiyon. Bir tanesi de böyle minyon prens alıyorlar şampiyon yerine ama bence bu hali daha iyi. Hangisini isterseniz onu kullanın ama ben bunun linkini açıklamalara bırakırım. Orduyu oradan alabilirsiniz. Güzel sonuç verdi bana kalırsa. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.